Babalardan para gelir babalardan Baka kaldım hayır ben sana bakmam Sanki Van Dam damarıma para basacağım Rapa pam pam yüz yüz rapa pam, pam Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz Dediler donuna De kadar aldım Seni kurtaran kendini kaptırır Ne bir kan kan kalır gerine bir DNA Seni alamam senin kadar alttan izliyorum seni şu andan katafalktan attırır o kadar pam Pula kula gerek yok bu pusula kan kan Öldürürken yaparım satı daydam Seni arasa da bulamaz biri canım ben Benzemem başkalarına bu nadir kan Para para akar arar kasalardan Beyaz yaka ben bahsetme yasalardan Dışı mütevazi ve senin gibi kancan can İçim silah gibi gel gürültüme katlan Kuruturutan ben bir anda yaşartan Beş saniye çift yaşadığım binadan Vahşi arım suyum gelir familyamdan son senin nereden bilmem oradan Babalardan para gelir babalardan Baka kaldın hayır ben sana bakmam Sanki vandam damarıma para basacağım A pam Rapapampam, rapa pam pam Yapamaz dedikleri kopamaz, dedikleri alamaz Dediler donuna de kadar aldım, seni kurtaran kendini kaptırır Ne bir kan kan kalır geri ne bir DNA Yalan at kim ödür bu devirde yalandan Ama acil ayrıl o yalamandan Beni eleştirirken sen telefondan Yeni yat çekiyorum suya dalamandan Şansa bak tüemine kameranla Senin başarını alçak suda dalga. Benim reklam senin